Arkadaşlar Ö S Y M bir hakimdir. Tamam, hakim olsun. Hadi gelin bir mahkeme kuralım. Diyelim ki Ö S Y M bir hakim olsun. Ben de nedir? Sanığım. Doğru mu? Sanık nedir mesela? Ee, yeteri kadar deliller toparlar ve hakime sunar. Hakim e, karar verir. Delil yetersizliğinden tutukluluğuna karar verir veya delil yeterliliğinden serbestliğine karar verir. Doğru mu? Ö S Y M bir hakim, ben de sanığım ve delil topluyorum ki bak diyeceğim yani al bak ben sana bunları sunuyorum delil olarak. Onun için benim beraatime yani e, artık şu ezik üniversiteye hazırlanan öğrenci modundan çıkıp üniversiteli öğrenci olmaya karar ver benim için. Bana bir bölüm ver orada istediğimi. E, adam bakacak ne getirdin? İşte bak sana şunları şunları getirdim. Geceni getirdim, gündüzümü getirdim. Olmadık anlarda yaptığım çalışmalarımı getirdim. Bir avukat ne yapar arkadaşlar? Eee Müvekkilini savunmak için gece gündüz oradan buradan didik didik araştırma yapar, kanunları okur, didik didik araştırır, toplayabildiği kadar delil toplar, hakime sunar. Hakim bakar böyle, güzel tamam delillerin diğerine göre çok yeterli, o zaman sen haklısın. Doğru mu? Ö S Y M hakimse biz de sanığız ve o gün bugüne kadar toplayabildiğimiz kadar delil toplamak zorundayız. Sana gecemi getirdim, gündüzümü getirdim. İşte bak çözdüğüm soru bankaları bunlar. İnsanlar yatarken ben çalıştım, devam ettim. Zor zamanlardaydım, sıkıntılı süreçlerden geçtim. Annemi kaybettim, babamı kaybettim. E, hastalandım, ameliyata girdim. Ev deprem oldu, işte şöyle oldu. İnanılmaz zor süreçlerden geçirdim. Evimiz değişti, ev kiramızı veremediğimiz için ev sahibi bizi e, evden attı. Okulumu değiştirdim, sağlık sorunlarım vardı. Kanserle mücadele ettim. Kemoterapi tedavileri gör. Yani her şeyi sayabileceksiniz ama adam e, somut olarak, somut olarak senin sunduğun delillere bakıyor. O zaman hocam orada bir şeyi kaçırmıyor musunuz? Ö S Y M delillere bakıyor da herkese de eşit kılıyor. Yani tarafsız davranıyor. Evet eşit kılıyor da burada bir sıkıntı yok mu? Var. Ö S Y M sunduğumuz delillere bakar. Ama benim ne sorunlar yaşadığımı bilmez. Benim ne zor şartlarda çalıştığımı bilmez. İmkansızlıklar içerisinde birilerinin çok lüks e, dershanelere, etütlere gidip benim evde tek başıma az çeken internet e, imkanı içerisinde, hatta internet de yoksa mesela var olan kitaplarla birlikte çalışıyorsam beni görmüyor adam. Doğru. O zaman şöyle söylüyoruz. Ö S Y M de yetersiz bir kurum olarak kalıyor. Ama öyle bir hakim var ki onun gözünden hiçbir şey kaçmaz arkadaşlar. O da Allah'tır. Yaratıcıdır. Ö S Y M senin sunduğun soru bankalarına, çalışma saatlerine, somut şeylere bakıyor. Öyle karar veriyor. Delillerini sunuyorsun, öyle karar veriyor ama çalışırken bu zorlu süreçte neler yaşadığını bilmez, umurunda da değil, umursamaz. Bakmaz o zorluklar içerisinde neler yaşadığını. Ama Allah yaşadığınız olaylara, yaşadığınız zorluklara, o zorluklar karşısında yapma isteğinize, başarma isteğinize, o zorluklara karşı göğüs germenize, o yazın sıcağına, kışın soğuğuna aldırmadı, aldırmadan yaptığınız çalışmalara, içinde bulunduğunuz maddi manevi zorluklara, hastalıklara da bakıp çalışmalarınızın karşılığını veriyor. Yani Ö S Y M'nin gözünden kaçmış olabilir ama bir yaratıcı var ki adalet onun en önemli özelliği, en önemli sıfatı ve yaptığın her türlü çalışmaya da bakıyor, içinde bulunduğun her türlü zorlu şartlara, durumlara da bakıyor. Ona göre çalışmalarının en ufak zerre tane olsa da arkadaşlar karşılığını veren bir yaratıcı var. Ee, en azından çalışmalarımızı ve e, isteklerimizi, dileklerimizi de kendisi biliyor.